Merhaba arkadaşlar. Bugün kitabımızın adı Yeryüzünün Kalbi. Yazarımız Özgür Balpınar. Bu kitabın da ana karakteri Bamba. Bamba bir, bir önceki videomuzdaki e, Türkiye'ye giden çocuk. Bu çocuk gitmek istemiyor aslında. Çünkü arkadaşlarından ayır, ayrılacağına üzülüyor. Bir kurayla buraya geldiğini e, çok üzülüyor. Niye kurada ben çıktım diyor. Ondan sonra ise babası diyor ki, oğlum bu eğitimin için diyor. Tamam diyor, gidiyor. Ondan sonra uçağa biniyor, uçakta uyuyakalıyor ve gel geliyor, Türkiye'ye geliyor. Türkiye'de Aslı ve İlker adlı iki çifti, çiftle tanışıyor. Bu çiftler ona diyor ki, hoş geldin diyor diye bağırıyor Aslı'nın ona, Aslı ona sarılarak. O Türkçe bilmiyormuş gibi davranmak istiyor. Çünkü eğer Türkçe bilmediğini ve burada mutsuz olduğunu gösterirse onlara belki onu buradan gönderirler diye düşünüyor. Ondan sonra oraya geldikleri zaman Aslı ve İlker onun Türkçe bilmediğini düşünüyor. Çünkü buraya gel, oraya gelir gelmez o da şiva bir dilinde şunu söylüyor. Hoş bulduk. Bu, inşallah kısa zamanda buradan giderim diyor. Ondan sonra ise Türkçe konuşmaya başlıyor arabaya geçince. Arabaya ge- geçince Türkçe konuşuyor. E, eve gidiyorlar. Evde ise şöyle bir olay oluyor. Onlar yemek yiyorlar ve yemekte butlar, tavuklar, çorbalar, mezeler, salatalar, her şey var. Donatılmış. İlk önce Bamba hangisinden başlayacağını şaşırıyor. Bu bir tavuk butunu eline alıyor ve ısırıyor. Ondan sonra ise İlker ona gözlerini böyle, böyle kocaman bir şekilde açmış, ona bakıyor. Ondan sonra Aslı da e, bir, elinde olmadan bir şey çığırıyor. E, ondan sonra ise diyor ki, oğlum çatalla bıçak var burada, çatal bıçak kaşık var burada, onları kullansana diyor. Böyle daha kolay olur diyor. Öyle, öyle üstünü kirletirsin diyor. Ondan sonra ise Öyle denemeye çalışıyor Bamba. Ondan sonra yemekten sonra ise şöyle oluyor. Tele, kocaman renkli bir ekranın karşısına geçiyor. Bu bizim televizyon dediğimiz şeyler. Onun karşısına geçiyorlar ve saatlerce ona bakıyorlar. Ve ondan sonra ise program bitiyor. Bitince ise bu sefer telefonlarına gömülüyorlar. Bir ara hatta bir ara şey, şöyle bir şey oluyor. Aslı mutfağa gidip meyve sebze meyve alıp yıkıyor ve aha, üç tane tabak koyuyor. Herkesin önüne koyuyor, veriyor. Ondan sonra ise e, bu sefer Bamba insanın şey İlker'in, İlker'in ona bakmasını istediği için eliyle soy, soyuyor mandalinayı falan. Muzu da öyle soyuyor ama bu sefer yine öyle, öyle bakmıyor. Biraz şaşırıyor. Arada bazenleri sürüyor, böyle, e, duruyorlar, birbirlerine bakıyorlar aslında. E, bak e, bu buna böyle yapmış, bu işten çıkmış, bunu bu hep tatile gidiyor, nereden buluyor bu kadar parayı gibi gibi sorular soruyor. Ondan sonra ise e, şey Bamba şey diyor, e, mutfağa gidiyor. Aslı da Aslı gidince o da arkasından gidiyor. Ondan sonra Aslı çöp çöpü e, çöp kutusuna atmak istiyor. O sırada o da ne yapıyorsun sen diye bir bağırıyor. Hı, pardon, daha doğrusu yanlış oldu. Hayır diye bir bağırıyor. Ondan sonra Aslı diyor ki e, ne oldu? O, Bamba e, böcek mi gördün? Nerede? Nerede? Hani diye bir çığır, çığırık atıyor. Ha, İlker geliyor. Ne oldu? Diyor. Hiçbir şey olmadı diyor Bamba. Çö- niye onları çöp kutusuna atıyorsun diyor. Pardon, niye onu kutuya atıyorsun diyor. Çöp evladım, onlar çöp kutusuna atılır diyor. Ne? Çöp ne? Kullanmadığımız atıkları bir kutuya atılır. Kutuya atılır, onlar da götürülür diyor. E, yani kullanmadığımız şeyleri evimizde barındırmayız diyor. Onlar e, kullanılır diyor. Ver onları bana diyor. Ondan sonra gidiyor. Bir poşetin içine koyuyor Aslı. Çöp dediği şeyleri ona veriyor. Meyve kabuklarını daha doğrusu. Ondan sonra ise yarın geldikleri zaman bir bakıyorlar mutfakta biblolar. Hem de Portakalın kabuğundan ateş, muz gibi şeylerden ise insan figürleri. Bunları e, eve girince soruyorlar. Diyorlar ki bunlar ne diyorlar? E, bunlar neyi anlatıyor diyorlar. Kabilemde bahar e, festivali var ve o zaman biz hepimiz böyle dans ederiz e, ve büyük bir ateş yakarız diyor. Ondan sonra ise bitiyor. Fakat okulda çok kötü bir olay oluyor. Ee, okulda gidince herkes ona bakıyor. Bunlar rahatsız oluyor fakat bir kişi ona hiç bakmıyor yani. Ee, herkes onu doğru onu gösterirken o onun suratına bile bakmıyor. Bir kız bu. Ee, kızın adını öğrenmeye çalışıyor, bulamıyor hiçbir yerden. Ve e, herkes adının anlamını falan konuşuyor okulda o gün. Ondan sonra Bahtiyar adlı bir çocukla karşılaşıyor. Bahtiyar ne demek diyor. Mutlu, sevimli anlamında diyor. E, ondan sonra ise benim adımın anlamı sizin ülkenizde, sizin dilinizde ne anlama geliyor bilmiyorum ama diyor o da benim adımın anlamı teneke diyor. Her şey, herkes diyor ki hı, nasıl olur böyle bir isim ya? Kim verir o oğluna veya çocuğuna teneke diye bir isim ya der. O sırada ise Yağız diye bir çocuk gelir. Tembel teneke, tembel teneke diye şarkı tutturur. Ondan sonra hoca gelir, ders yaparlar. Derste şunu öğrendim. Burada bir yazarın söylediği bir söz var. Sevmek, sevmek ile başlar her şey. İşte bu söz çok güzel bir sözdür. Hoca ondan sonra bir söz daha söyler. Der ki, aman çocuklar, burada hiçbir şey sevmekle bitmesin der. Ondan sonra okuldan sonra ise Yağız Bamba'yı yanına alır ve Aslı ve İlker'e der ki on beş dakika oynay- oyun oynayabilir miyiz? P E S oynayacağız da der. P E S'in ne olduğunu bilmez e, tabii ki Bamba. Koca koca resimli olan bir sürü koca resimli şeyleri olan bir, bir yere giderler. Orada maç yaparlar. Bu sefer maç yaparlar ve bir karşı e, maç yaparken Oynamasını bilmediği için Bamba yirmi sıfır yenilir. Herkes ona gülür, güler. Ve derler ki Bamba'nın çok kötü bir oyuncu olduğunu, Yağız'ın ise çok iyi bir oyuncu olduğunu söylerler. Ee, Bamba ise oyun bittikten sonra çıkar gider. Çünkü oyun bitmeden önce çıkar giderse kendi ülkesindeki gibi saygısızlık olacağını düşünür. Ve derler ki kaybettin, buradaki buradaki insanların kaybettiği zaman bu bunun parasını verir. Hadi parasını ver der. O da cebine bakar. Para mara yoktur. İ- İlker ile Aslı ona para vermemiştir. Ondan sonra param yok der. Tamam bu seferlik benden olsun ama büyük işlik taslama der. Ondan sonra ise bir gün okul maçı yapılır. Yine bir önceki kitabımızdaki gibi. Der ki e, yine bir maç yapılır. Bu sefer ise gerçek bir maçtır. Onun için sevinir ve gider. Maçta ilk başta e, ayakkabılıdır ve bu nedenle üç gol yer. Yani ayakkabıyla alışık olmadığı için üç gol yer. Ve der ki içinden, burası beton bir yer, çok kötü. Burada düşen bir insan yani çok kötü yaralanabilir. Fakat şimdi to, çimenli to, topraklı yerlerde yer bir tampon gibi görür. Ondan sonra ayakkabılarını çıkarmak için öğretmenlerinden izin ister. Tamam derler ama kendine dikkat et derler. Ayakkabısını çıkarır. Evet, bu işe yarıyordur. yirmiye sıfır e, değil. Bu sefer maalesef ki on beşe sıfır onları yenmiştir. Ya, pardon yanlış oldu. on beşe üç yenmiştir onları. Okul sonra da demiş ki, demiştir ki bu oyun sanal oyundakine benzemez der. E, hocalar der ki seni okul takımına alabilir miyiz der. Hayır, daha önemli işlerim var der. Ondan sonra ise e, Bamba'yı okul çıkışında Yağız ve arkadaşları döver, burnunu kanatır. O sırada yoldan geçen Bahtiyar onu görür. E, Bamba der. Onun yanına gider. E, kulağında teneke sesleri çınlıyordur. Ve e, der ki te, teneke kutuları takmışlar sana der.
Bunları kesin, kesmemiz lazım. Yoksa başka türlü kopmaz bunlar der. Ondan sonra ev, Bahtiyar onu evine götürür. Onu keser. Bambu ondan rica, rica eder. Bahtiyar, lütfen bana yardım et. Kıyafet verir misin bana der. Ondan sonra eve çok genç saatte gelir. Ve e, İlker ve Aslı meraklanırlar. Derler ki, oğlum ne oldu sana? Bir şeyin var mı? Niye gelmedin der. Eğer olanları olduğu gibi anlatsaydı, burnunun kanadığını falan öğrenseydi sıkıntı çıkardı. Onun için yalan söylemeyi tercih etti. Tabii doğru. Yalan söylemek kötü bir şey. Ama e, sevdikleri üzülmesin diye yalan söylemeyi tercih etti o. Ve dedi ki, okulda maç yapıldı. Maçta ise e, üstüm kirlendiği için Bahtiyar'ın getirdiği yedek kıyafetlerden giydim. Bahtiyarların evine gittik. Orada oyun oynadık der. E, ondan sonra ise okula gitmeyi bırakır. Çünkü bir gün e, bir misafir gelmiştir. Onlar habire Türk atasözleri söyler, söyler, söyler. Hatta şöyle düşünür. Burası yemek mi? Yoksa es, e, e, ülkemde gördüğüm Türkçe dersinin ta kendisi mi? Bu ne ya der. Ondan sonra da e, onları korkutmak ister. Der ki e, bizim ülkemizde in, insan zayıfları yeriz. Çünkü ülkemiz şey zayıflara yer yoktur doğada. Böcekleri yeriz. Çünkü e, böcekler proteindir. E, Çocukları her gün çok fazla kırbaçlarlar. Doğaya karşı saygılı olup saygılı olmadığımızı, güçlü olup olmadığımızı gösterirler bize. Der ve korkutur gider. Yarın ise düşündüğü şey e, uçağa atlayıp gitmektir. O bir ara hatta o kızla tanışmıştır. E, yani ilk gördüğü kızla tanışmıştır. Sohbet etmiştir. Adı da Yıldız'dır. Yıldız gelmediği için artık burada yapacak hiçbir şeyin olmadığını düşünür ve taksi çağırır. Taksi ise buzdolabında bir numaradan görmüştür bunu. Bu takside numarasından görmüştür. Ondan sonra ise orada havaalanının numarasını da bulur ve taksiye söylemek için hazırlanır. Kapının önünde bekler. Birden Yıldız karşısında bulunur. Taksiden o iner.
Ondan sonra der ki, şunu e, taksiyi gönderdikten sonra der ki, e, senin havaalanına gideceğini öğrendim. Taksi şoförüne sö- buraya geleceğimi söyleyin ki e, e, senin aradığını ve havaalanına gitmek istediğini, bir çocuğun aradığını, havaalanına gitmek istediğini ve o o adresi seni o, beni de bırakabileceğini söylemişti der. Niye gidiyorsun der. Burada kimseye yardım ed- edemem der. Elbette edebilirsin der. Sen niye yoktun okulda günlerdir der Bamba. Çünkü okula gelmemiştir Yıldız. Der ki ailem maalesef ki dans etmeme karşı. Dans etmeme karşı olduğunu öğrenince köpürdüler. Nasıl yani? E, deniz dalgası gibi mi? Ha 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 diye güler Yıldız. Öyle değil, akıllım. Köpürmek, sinirlenmek demek. Gel bak seni nereye götüreceğim der. Bir yere götürürler. Burada aslında bir lokanta gibi bir yer. Orada ama farklı bir şekilde servis veriyorlar. Mesela Yıldız der ki, buraya iki tane kedi lütfen. Küçük boylardan olsun. Onların sevgiye, şefkate daha çok ihtiyacı var der. Yani kısacası kedi lokantası. Ama bu arada haberiniz olsun, kedileri yemiyorlar. Ondan sonra karşılarına iki tane küçük kedi gelir. Bu arada buradan Özgür Balpınar'a bir şey söylemek istiyorum. Bu gerçek hayatta varsa ya da eğer yoksa bu gerçek hayatta geçirilmesi gereken, hayata geçirilmesi gereken çok önemli bir şey. Bunu hayal etmeniz ne kadar güzel bir şey. Bu kitabı yazdığınız için de teşekkürler. Ondan sonra onları severler ve gider. Bamba okulu bıraktığı günden beri hiç biblo yapmamıştır. Onun için bir, bir sürü biblo yapar ve onu Aslı ve İlker'e not bırakır. Sevmek önemli bir şeydir. Ben de sizi seviyorum der. Okula gider. Okulda bu sefer farklı olaylar olur. Yıldız da bir olay, bir şey düşünmüşlerdir. Şunu yapacaklardır. Doğaları, dünyalarını güzelleştireceklerdir. Önce okullarından başlayıp okulun camlarını yenileyip okul boyu, boyayacaklar. Ondan sonra kaldırım taşlarına geçecekler. İnsanlar böylece renkli bir kaldırımdan geçerek okullarına ulaşabilecekler.
Ondan sonra ise bütün belediyeyi yapmaya başlarlar. Ve e, okulun bahçesindeki yabani otları temizleyip onların yerine mis gibi kokan çiçekler dikerler. Ondan sonra ise bir gün kampa gitmeleri gerekir. Kampa gidecekleri zaman ise şunu der hoca. Çocuklar, sakız ağacı diye bir şey vardır. Bu ağaç Ege bölgesinde e, çoğunlukla bulunur. Bu ağaç çok güzel bir şeydir. Mesela e, sakız ağacından bir da, kurumuş bir dal aldıklarında ninelerimiz sobaya attıklarında e, odanın veya evin içine mis gibi sakız ağacı kokusu yayılmış. Ve sakız ağacı reçeli, sakız ağacından şuruplar, sakız ağacından şifalı şeyler yapılmış. Fakat maalesef ki şimdi Ege'de neredeyse hiç sakız ağacı kalmadı. Sakız ağacı, sakız ağacı adası sakız ağacının cennetidir. Bu yarın kampa gideceğiz ve oraya bir sürü sakız ağacı dikeceğiz der. Herkes de bağırışmalar olur. Kampa giderler. Kampa gittiklerinde ilk e, Bamba söylediği şey şu olur. Öğretmenim, burada yırtıcı hayvan geç, buradan yırtıcı hayvan geçmiş, iki gün önce ise yağmur yağmış der. E, Yağız da der ki, şöyle der. Geçmiştir ya, ya da yağdı dediyse yağmıştır. Geç dediyse geçmiştir diye dalga geçer. Ondan sonra ise yok öyle bir şey. Yaban Hayvanları Koruma Derneği'nden öğrendik buranın yaban, yırtıcı bir hayvan olmadığını der. Ondan sonra öğretmenim hemen geri dönmeliyiz. Burası onun bölgesi. Birkaç gün önce buralara kokularını bırakmış öğretmenim der. Yok öyle bir şey der ve birden sis bulutu çıkar. Çıkmadan önce de hatta şöyle komik bir olay olmuştur. Bamba ağaca çıkar. Ve der ki ya orada ne niye Afrikancılık oynuyorsun der. O da Türkçe öğretmeni bunu duymuştur. Yağız, Türkçe öğretmenin dibinde e, Türkçe olmayan bir şey mi konuşuyorsun? Afrikancılık ne demek? Hı? Der. Yağız utanır. Ondan sonra bir sis bulutu, çok büyük bir sis bulutu girer araya.
Bamba ağaçtadır. Heh. Fakat öğretmeni ise gitmek ister. Gitmek ister. Der ki hadi gidelim çocuklar der. Servise der. Ee, öğretmenim giderseniz kaybolursunuz, gitmeyin der. Kaybolmayız der. Sen de gel der. O sırada sis bulutu daha çok yoğunlaşınca Bamba'yı kaybederler. Ondan sonra Bamba aşağı indiğinde sis bulutu kaybolmuştur. Yıldızı bulur. Ondan sonra ise çalılıkların arasından Bahtiyar çıkar ve Yağız. En sonunda ise yine çalılıkların arasından Mehmet Ali gelir. Bir, burada bir macera oluşmuştur. Yağız'ı yılan sokar ve çakısıyla onu tedavi eder Bamba. Bir barınak bulurlar, terk edilmiş barınak ve çok çok ama çok önemli bir olay olur. Bir sakıcı, sakız ağacı bulurlar. Bu taraftan bakıldığında kuru bir ağaç. Bu taraftan bakıldığında yemyeşil bir ağaç. Ağaç, sakız ağaçları çok inatçı olduğu için o orada bir hayata tutunmuştur. Yakınlarda bir nehir de yoktur. Bamba etrafını araştırır fakat bulamaz. Büyük ihtimal der ki, büyük ihtimal bu hayvanlar ona sevgiyle bağlandığı için der. Böyle davranıyor der. Bu arada demiştik ya yırtıcı bir hayvan var diye. Gerçekten varmış. O, o, o ormanda vaşak varmış. Ve vaşak vaşağın yanına yaklaşır Deniz. Böyle yaklaşır, dokunur, vaşak gider. Ga- Yıldız der ki galiba yavruları vardı der. Herhalde der o da Bamba. Ve bu arada bu sakız ağacının ölmesine sebep olan şey bir fabrika. Nehirden nehire bakınca insanlar simsiyah. Niye biliyor musunuz? Çünkü bir oyuncak fabrikası nehiri kirletiyor. Ondan sonra ise diyor, diyor ki keşke bir kameramız olsaydı da bunları çekerdik diyor Yıldız. Sonra da belediye başkanına gösterirdik diyor. Ondan sonra ise Mehmet Ali ise diyor ki e bende var diyor.
Ne? E, şimdiye kadar arayabilirdik onu. Hı, İlkel yaşamdaki insanlar gibi yerlere iz sürüp duruyoruz diyor. Bamba da ona bakıyor. Yani ben ona ben öyle de, demek iste, iste, istememiştim e, diyor Bamba şey Yağız böyle. Ondan sonra ise Yıldız diyor ki tamam ver bakalım diyor. Videosunu çekiyor. Ondan sonra e, çalışanlar onları görüyor. Hemen yakalamaya çalışıyorlar. Yakalıyorlar. Yıldız'ı bir yere yere götürüyorlar. Ondan sonra ise ba- ko- koşuyor Bambalar. Koşarken hatta Mehmet Ali'nin ayağına dinozor takılıyor. Dinozor kelimesini çok seven bir çocuktur kendisi. Hatta telefonun şifresini sordukları zaman şifre dinozor. Ondan sonra bunu alabilir miyim diyor Bamba'ya. Alabilirsin elbette ama hızlı ol diyor. Alıyorlar. Ondan sonra hatta bu dinozor çok işe yarıyor gerçekten. Bamba e, onların dikkatini çekmek için o oyuncağı alıp cama fırlatıyor. Çangırt diye yere düşüyor ve kırılıyor. Ondan sonra Yıldız oyuncağı Yıldız'a oyuncağı almasını söylüyor Mehmet Ali. Garip olsa bile Yıldız alıyor. Ondan sonra buradan kaçıyorlar. Fakat maalesef ki telefon ellerinde değil. Yıldız da diyor ki ama bunu unuttular diyor. Hafıza kartını gösteriyor. Ondan sonra ise şöyle bir olay oluyor. Ee, Bir, bir ara hatta hoca öğretmenlerine e, olayı anlatmış ve aramışlardı. Öğretmen de geliyor. O, ondan sonra tam onları yakalayacağı sırada işçiler ne oluyor orada diye bir ses duyuyorlar. Bu öğretmenin sesi. Ondan sonra ise bir şeyiniz var mı diyor. Yok hocam diyor. E, ama bunlar burayı kirletiyor. Doğayı kirletiyor. Doğanın çok şeyi var ama çok şeyini kaybediyor diyor. Ondan sonra ise şöyle bir olay oluyor. Ee, İlker bir avukat. Aslı ise bir e, şey, şey e, mühendis. Fabrikada çalışıyor yani. E, fabrikasında böyle olaylar olmaması için e, bir sürü şey yapıyor, önlem alıyor. Ha şey İlker ise onlara da gönüllü avukatlık yapıyor. Dava açıyor ve gönüllü avukatlık yapıyor. Ondan sonra Bamba'nın gitme günü geliyor.
Bamba üzülüyor ama gidiyor. Bir de Bamba'nın çok sevdiği bir ağaç var. Adı Wodi. Ee, bu ağaç maalesef ki o şehirli, bir önceki kitaptaki şehirli insanlar ağaçları kesiyordu ya. İşte o, o, o günde o ağacı kesmişler maalesef ki. O da çok üzülüyor. Seni yaşatacağım diyor ve e, Yıldız ona vermiş olduğu bir sürü e, sakız ağacını etrafa e, dikiyor. Diyor ki sen mutlu ol diye e, bin ağaç dikeceğim diyor. Bu videomuz da burada bitti arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın.